Evet, kargom geldi. Remans'ten sipariş verdim. Açalım. Ve evet, bir tane çanta sipariş verdim. Böyle farklı bir şey istedim. Böyle kırmızı olsun. Hadi bakalım nasıl bir şey. Site site aradım böyle bir çanta. Ha, bakın bebeğimiz bu. Böyle bir çanta sipariş verdim. LC Waikiki'den. LC Waikiki sadece kendi ürünleri değil, başka mağazaların ürünleri de satıyor. Remans diye mağazada sipariş verdim. Baksanıza. Tutacağı bu. Ayarlanıyor mu acaba? Böyle. Ve böyle açılıyor. Geri kapatalım. Evet, çantamız bu. Çok hoşuma gitti. Çantam bu. Arka kameradan böyle çok güzel rengi var. Çok hafif. Ama işte gördüğünüz gibi yeterince büyük. Ve böyle.